Merhaba arkadaşlar. yirmi beş Ağustos iki bin yirmi Salı Philadelphia Parks altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Plase ayağı karışık gibi ama beş ile yedi ön planda veya daha çok at yazmak isterseniz altı, üç, sekiz de yazılabilir plase ayağına. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayakta beş, sekiz ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar altı numarayı ilave edebilir. İkinci ayak iki, üç, beş. Üçüncü ayak üç, beş, bir, iki ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar sekiz, dört, altı hatta yediyi de ilave edebilir. Üçüncü ayakta yedi de ilave edilebilir geniş oynayanlar için. Dördüncü ayak dört, altı, iki, beş ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar sekiz ile üçü ilave edebilir. Beşinci ayak bir, üç, iki ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar sekiz, altı, yediyi ilave edebilir. Son ayakta da on iki numara tek çıkıyor. Şu anda yurt dışında ikinci at konumunda. İlk erken bahis oranlarında beşinci alttı. Yani üzerine bahis oynanıyor on iki numaranın. on iki numara tekimizdir. Philadelphia Park tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.